Salgın döneminde Büyükşehir Belediyesi su faturası okumayacağını söyledi. Sayaçları sürecin sonunda faturalandıracağını adeta bir müjde gibi verdi. Bugün ise faturalar eve ulaştığında aşırı yüksek bedellerle bedelleri herkes gördüğünde şok oldu. AK Parti döneminde yapılan su indirimleriyle birlikte elli altmış liraya inen bir evin su faturası salgın sonrasında gelen üç yüz dört yüz liralık rakamları gördü. Bakın sizlere bir örnek göstereceğim. Bir aboneye aylık olarak Ocak-Şubat aylarında beş lira, Mayıs ayında on bir lira, Haziran ayında ise iki yüz altmış dört lira su faturası göndermişler. Pandemi döneminde ne oldu da vatandaşın faturası buradan çok yüksek rakamlara çıktı? Faturalara ekrandan bir bakalım. Ne oldu da yüzde iki yüz, üç yüz fatura bedelleri gönderildi? Buradan tüm Ankaralılara sesleniyorum. Faturasından şikayetçi olan, ki hemen hemen tüm Ankaralılar şikayetçi sanırım, mağdur olan tüm vatandaşlarımızın haklarını AK Parti grubu olarak biz bu hakları arayacağız ve bu yapılan uygulamayı son vermeleri için sonuna kadar bu işi takip edeceğiz.